Birazdan görecekleriniz dünyada gerçekleşmesi imkansız olan şeyler. Örneğin bu yüksekten düşen ağaç parçasının dik durması veya orta sahadan gelen bu topun gol olması gibi. Tabi hepsinden önce ilk olarak bu iki farklı yerdeki robotu tekte düşüren adamı izleyelim. Evet, yolluyor bakalım hadi. İki farklı yerde gördüğünüz üzere ve ooo, ikisi lan nasıl? İkisi birden gitti, gördünüz mü? Bu arada izlerken fark etmedim, yandaki de gitmiş. Yandakini de düşürmüş. Şimdi ise video başındaki yüksekten düşen ağaç ve dik durdu. Nasıl olabilir lan bu? Eskiden beri YouTube izliyorsanız Thug Life videoları biliyorsunuz. Bildiğiniz Thug Life gibi olmuş. Yani dik durmuş. <laughs> Sonraki ise burada ne oluyor? Bir adam var. Aa, kafasına... Evet, eğer ki Allah'ın şanslı kuluysanız böyle kurtulabilirsiniz. Baksanıza adam az daha, evet az daha mefta oluyordu ama kafasına gelen şey ıskaladı onu. Evet, son iki videoda ise aha, kadının yanından geçti kocaman teker ve kadın umursamadan gitti arkadaşlar. Yani hayatta böyle umursamayabilirsiniz her şeyleri. Evet, burada ise dayı altın yıkıldı, haberin olsun. Ha? Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz herhalde deyip buradan devam etti. <laughs> Evet, sonraki videoyu izliyoruz. Gerçekten yani... Evet, videonun söylediği gibi gerçekten tehlikeli. Hatırlarsanız eskiden parmağa yapışan böyle kaykaylar vardı ve onunla da bu hareketleri yapmaya çalışıyorum ama bu adam gibi yapamıyordum, emin olabilirsiniz. Sonraki videomuzda bir... Oo, bacağının arasıyla tuttu. Gerçekten havalı hareket yaptı. Ama herkes şaşırdı, ne oluyor lan diyor. Evet, buradaki videomuzda ise ilk video gibi, evet ilk video gibi dik duran bir ağaç görüyoruz arkadaşlar. Gerçekten bu bir şans mı bilmiyorum ama bu ağaç, yani bu çam nasıl böyle dik durabilir hiç bilmiyorum. Hani sallanır malı bir şey olması lazım yani. Sonraki videoda ise mükemmel bir... Aa, az daha bak, az daha çene gidiyormuş, çenesi gidiyormuş ama atlayış başarılı bir takla gerçekleştirmiş. Bu videoyu %100 şaşıracaksınız. Şu gole bakın. Abi bunu FIFA'da yapıyorlar ve gerçek hayatta böyle oldu. Nasıl yapabilirsin lan bunu? Adam takla atarken gol attı. Penaltı golü attı. Hazır gol demişken şu gole bakın. Orta sahanın daha da gerisinden, orta saha mı oluyor bilmiyorum ve giren gole bakın abi, şaka gibi. Bildiğiniz bu gol giriyor ve ta nereden atıyor adam. Yani gerçekten böyle futbolcular var. Şuna bak, herkes seviniyor arkadaşlar. Ben olsam, ben de böyle bir gol atsam ben de sevinirdim. Ama adam biraz daha şey kalmış. Bir de şu gole bakın. Korner gol arkadaşlar. Geliyor top. Adam burada bekliyor. Hazırda bekliyor. Ve gelişine bir toptan mükemmel bir gol atıyor abi. Şu gole bakın gerçekten. Bu sevinç gerçekten az kalıyor böyle gollere. Bakın bir gol daha geliyor. Bu sefer yine orta sahaya yakın bir yerden ve bu da mı gol? Bu da mı gol? Kameramdan göremiyorsun ama bu da gol oldu. Evet, kameramla tüm golü kapattım. Balık tutarken balığınızı elinizden mi kaçırdınız? Balığınız geri ayağınıza geri gelebilir. Evet, balığınız size sadıksa geri gelebilir. Ders çalışıyorsunuz ve top mu geliyor? Topu kurtarmanız lazım. Bu şekilde topun üstüne oturarak kurtarabilirsiniz. <laughs> Gerçekten çok güzel kurtarmış. Ve adam ders çalışmaya devam ediyor. Evet, matematikte şu dersteyim. Evet, top mu geliyor? Tamam. Bekle, oturup hemen tutuyorum. Şimdi ise bu ablamız golf atacak ve girdi. Gerçekten girdi. Yani ben adama falan vurur diye düşünüyordum ama yani <laughs> aşırtma gol atar gibi aşırtma top attı gerçekten. Evet, burada gölün içinde kayık yapmaya çalışan bir adam ve çocuğu var ve içine balık atladı. Balık ne yapıyorsun? Balık şu anda Evet abi, şans elinize geldi, balığı alsanıza. Evet, akşam bir ziyafet yapabilecekken adam sadece balığı çıkarmaya çalışıyor. Evet, canları sevdiği için belki de doğru yolu seçti. Bir saniye, o gölde o büyük balık ne arıyor lan? Refleksiniz ne kadar iyi, yorumlara yazın ve bu adamın reflekslerine, bu adam değilmiş, bu ablanın reflekslerine bakın. Evet bakın, saniyesinde, milisaniyesinde tüm şeyleri tutuyor. Evet, kızların olduğu bir ortamda yanlış bir hareket mi yaptınız? Bu adam gibi, bu adam gibi telafi edebilirsiniz. Evet, adam orada takla attı, az daha ölüyordu ama hiçbir şey yokmuş gibi hareket yapıyor. <laughs> Bu gördüğünüz adam sanırım bilardo ustası. En iyi bilardo oynayan adam olabilir. Bakın tek atışta tüm topları içeri soktu ve beyaz top kaldı. Daha olması gereken de buydu zaten. Aynı bir önceki adam gibi ortamda tanıdıklarınız varsa ve yanlış bir hareket yaptıysanız rezil olmamak için böyle kurtarabilirsiniz. Adam gitmeye devam ediyor. Şuna bir daha baksanıza, bakın tam yanlış hareket yaptı. Tam düşecek ve hareketi telafi etti. İşte bu adam Sigma. Evet, bir yarış ortasındayız. Yarışta adam ne oluyor? Arasından ne güzel geçti, görüyor musunuz? Ve ne oluyor? Nereye gidiyorsun reis? <laughs> Bakın çok güzel bir şekilde aralarından geçiyor araba ama yolu şaşırıyor sanırım. Dümdüz gidiyor. Evet, bu yaptığı harekete şaşırıyor ve dümdüz gidiyor. Arkadaşlar bu çocuk Bottle Flip ustası. Bottle Flip challenge'ları mükemmel yapıyor ve diğer şeylerde, diğer eşyalarda da Bottle Flip yapabiliyor. Yanımda şişe olsa ben de Bottle Flip yapardım ki Bottle Flip'lerde mükemmelimdir. Bunu biliyorsunuzdur. Şimdi yine bir kayakçı. Yine her türlü bir yerlerden kayan insanları görüyoruz. Aa, ne oluyor? Ne oldu lan, adam içinden geçti. No clip yaptı. Backrooms'un içinde miyiz? Hazır Backrooms demişken Backrooms'a düşmek üzere olan bir adamın ve kurtulmasını görüyoruz. Gördüğünüz üzere az daha Backrooms'a düşüyordu. Yer nasıl yıkıldı bilmiyorum ama adam az daha Backrooms'un derinliklere düşecekti. Bakın bu kadın az daha, benim de canım yandı var ya, şu o kapı oraya çarpsaydı benim canım... Of, son anda bak bir milim şey kalmıştı. Şöyle mükemmel bir arabanız var ve abi bilmiyorum, içim, içim çok acıdı şu anda. <laughs> Ve yine bir gol. Oha, oradan da gol atılmaz herhalde. Oradan da gol atılmaz herhalde. Kaleden kaleye bir gol görüyoruz şu anda. Mükemmel bir gol. %100 eminim ki futbol oynarken böyle bir arkadaşınız vardır. Bakın penaltı bir kere kaçırdı, iki kere kaçırdı. Bunda kaçırmasın 3 ve yani böyle bir arkadaşınız varsa kesinlikle bu yorumları etiketleyin. Bu adam sanırım gerçek hayatta GTA 5 oynuyor. Şuna bakın. <laughs> Adam herkesi yanlayıp geçti ve dümdüz gitti. İnşallah bir şey olmamıştır. Bir şey gelmemiştir başına. Bu adama bir tekerlek selam veriyor. Bakın tekerlek gelecek. Traktörün tekerleği çıktı ve selam verip yoluna devam etti. Evet. Size de selam veren bir tekerlek olursa ona karşı selam verin, yoksa size çarpabilir. Hayatta ne kadar şanslı olabilirsiniz? Bakın bu adamı izleyin, bir asansöre bindi. Sanırım bir asansör ve tam zamanda asansör düştü. Eğer ki bir gıdım daha geride olsaydı çok kötü şeyler olacaktı. Bu videoda çok fazla tekerlek gördük ve bu yine tekerlek görüyoruz ve tekerlek yine son anda aradan geçti. Hayır. Bu tekerleklerin bizden bir istediği var arkadaşlar. Yine mükemmel bir gol geliyor kornerden, yoksa gol mü girecek? Gol mü girecek? Kornerden gelen top, evet, kaleye girdi. Kaleci açısından çok üzücü ama atan kişi tarafından çok mutlu olması gereken bir şey. Ne güzel cümle kurdu. <laughs> Bu kadın sanırım Spider-Woman. Spider-Man demiyorum çünkü kadın Spider-Woman ve Çocuğun üstüne düşecek çanta gibi bir şey artık, ne kitap bilmiyorum. Evet, sanırım kitabı son anda tutuyor. Sanırım muhtemelen bu kadın örümcek kadın. Burada ise denizin ortasındayız ve köpek balığı geliyor. Şu köpek balığına bakın. İnşallah ısırmaz. Ne oldu? Yanından mı geçiyor? Yanından geçti gitti. Selam verip gitti. İçeceğinizin kapağını nasıl açarsınız? Bu adam bisikletinin tekeriyle birlikte. Bu videoda ne kadar fazla teker gördük ya. <laughs> Tekerlerin şerefine bu videoya like atıp aşağıdan abone olun. Burada çekiçle birlikte havalı bir hareket yapan bir adam görüyoruz. Evet. Çekiç döndü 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 ve cebine geri girdi. Mükemmel bir hareket gerçekten. Helal olsun, ne diyeyim. Bu adam rüzgar gülünün içerisindeki delikten top geçiriyor ve bu imkansız bir şey. Bu adam saatte 99 kilometre hızla havadan süzülüyor. Şuna bakın, sanki bir Batman gibi süzülüyor. Şuna baksana. 99.6 kilometre hız saatte. Evet, futbolda centilmenlik budur. Gördüğünüz üzere adam tam düşecekken dostumuz kendisini kurtarıyor. Görüyor musunuz? Evet, bir takla attılar, bir böyle bir şeyler döndü ve onu kurtardı. Onu kurtarmasa muhtemelen düşecekti. Evet, bu 10 balonu 10 topla birlikte tekte patlatıyor. Şu adama bakın. Onu birden de doğru isabet ediyor ve hepsini bir anda patlatıyor. Helal olsun. Bu adam gerçekten güzel okçu. Bu adam Vahşi Batı'nın en iyi silahşörü. Şuna bakın. Tekte tüm hepsini tutturdu. Bu adam mükemmel bir silahşör. Evet, futbolda biliyorsunuz falsolu şut atılabiliyor. Attığınız şut falsolu gidebiliyor. Ama bunu bir ok yapsaydı ne olurdu? Şu gelen oka bakın. Bakın falsolu geliyor ve bir sürü engeli aşıp önce birini sonra ikincisini balonu patlatabiliyor. Bu adam yine en şanslılardan birisi, tam düşecekken, tam arkadaşlarına rezil olacakken takla atıyor ve düz duruyor. Gerçekten bu adam çok şanslı. Bu adama rezil de olmadı. Eğer ki bir kuşsanız bir maç ortasında bulunmayın. Çünkü bu adam maçın ortasındaki bir kuşu yanlışlıkla topla çarpıştırıyor. Yani kuş da çok şanssız, ne yapayım? <laughs> Eğer ki futbolu takip ediyorsanız Messi ne kadar güzel bir futbolcu olduğunu biliyorsunuzdur. Burada ise karşı takımın defansının içinden geçiyor. İyi izleyin. Şimdi pas gelecek. Iniesta'dan bir pas geldi. Messi birinci çalım. Messi ikinci çalım. Ankara Messi, Ankara Messi üçüncü çalım, dördüncü çalım ve gol mü geliyor? Kaleci tuttu ve Messi bunun üstüne, evet Messi değil yanındaki arkadaşı golü çaktı abi. Messi gerçekten güzel bir futbolcu. Sizce Messi mi yoksa Ronaldo mu? Bunu yorumlara yazın ve abone olup videoya 10.000'den fazla beğeni atın. Evet, şimdi de son olarak bir bowling ustası olan bir çocuk izliyoruz. Bakın top gidiyor. Üçü de farklı yerde ve üçünü birden düşürüyor. Bu çocuk bowling ustası olmalı.